Evet. Kız kulemize devam ediyoruz arkadaşlar. Üstten bitire bitire gelelim artık. Şu bölümü çizmiştim daha önce. Onu detaylandıralım. Şöyle yukarıya doğru inceliyor arkadaşlar burası. Şurada bir yuvarlanma var. Bittiği yerden de hafif yuvarlak çıkıp uca doğru sivrilen bir bölüm var. Şu bölümde sıkıntı var. Burayı zor oluyor. Şöyle birleştirelim onu da. Şurada kanallar var arkadaşlar. Aynı şeyi simetrik olarak devam etmişler. Şunları birleştirmek daha zor. Şöyle yapabiliriz. Şu uç kısımlarını daha koyu, başlangıçlarını şeklimize göre tabi. Yani şeklimiz nasıl gidiyorsa uç kısımlarını belli edip buradan da yine sanki buraya geliyormuş gibi. Normalde tabi bunların birleşmesi gerekiyor. Biz şimdi farklı bir birleşiyormuş izlenim vereceğiz. Bir tanesini şöyle getiriyoruz hafif olarak. Birleşiyormuş izlenim verdiriyoruz. Diğerlerini birleşiyormuş gibi tarıyorum arkadaşlar. Şurada da birleştireyim bir tane. Tek tek birleştirebilirseniz iyi ama birleştirmek de sıkıntı oluyor. Ben daha önce denedim. Şöyle hafif hafif birleştirebilirsin. Birleştikçe ortaya doğru geldikçe sıkıntılar oluşuyor. Onun için şu benim yaptığım teknikle bakın. Sanki birleşiyormuş gibi. Buradan da aşağıya iniyormuş gibi bir izlenim verirseniz o birleşiyormuş izlenimi verecektir mutlaka. Şu şekilde aslında birleştirmedim ama birleşiyormuş gibi bir izlenim gördüğünüz gibi oluşuyor. Bunlara ışık gölge verince daha iyi anlayacaksınız. Şurada birleştirmelerini yaptım ben. Şöyle şunu da biraz koyu geçelim.
En önemli bölüm dediğim gibi arkadaşlar bu çizmiş olduğum yer. Bunun simetrisini tutturabildiğiniz zaman çok rahat bu resmi yapabilirsiniz. En sıkıntılı kısmı burası. Şurada şu şekilde çıkıntılar var. Mutlaka birbirinden ayıralım arkadaşlar. Ayrılması lazım yani. Parçalar ayrı olacak. Işık gölge veriyorum diye hepsini birbirine karıştırmamak gerekiyor. Şu bölümü biraz önce çizmiştik. Ben şu ikinci kısmını da çizdim. Şöyle birleştiği bölüm. Şuraya arkadaşlar bir ışık, gölge, hafif bir ton verelim. Şurada kapı girişi var. Devam ediyor aşağıya kadar. Evet, burayı da birleştirdik. Burası da birleşti. Şu merdiven kısmında, merdiven korkuluk daha doğrusu balkon korkuluğu gibi düşünelim orayı da. Şöyle çizgilerimizi oluşturuyor. Dediğim gibi mutlaka birbirinden ayırmak gerekir.
Arkadaşlar resmi yaparken resmin genelinde bir yerde mutlaka ışığın geldiğini düşüneceksiniz. Ya sağdan ya soldan ya yukarıdan ya aşağıdan mutlaka bir yerden geleceğini düşüneceksiniz. Benim yapacağım resimde, bu resimde soldan ışık geldiğini düşünerek ben bu tarafını her zaman daha koyu. Resmin şu kısmı her zaman daha koyu olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Şu bölümde de hafif silgiyle ben ışık vereyim. Evet. Şu kısım daha koyu olacaktır bu bölüme göre. Buralar daha koyudur. Bu bölgeye göre, şu yüzeye göre bu yüzey mutlaka daha koyu olacak. Şu bölümde bu tarafı güneşe göre, burası güneş görmeyen kısım, arka tarafta ışıkta, ışıksız kalan kısım mutlaka burası da daha koyu olacaktır. Resmin geneline fark ettiyseniz bir ışık gölge vermiş olduk. Bu taraflar güneş gören, ışık gören kısımlar, bu taraf ışık görmeyen kısım oldu. Şurada biraz daha koyulaştıralım. Resmin genelinde bir ışık şeyini oluşturmuş olduk biz. Evet, detaylarına girelim artık. Şurayı yapıyordum, orayı bitireyim. Çünkü önemli bölümlerden birisi orası. Arkadaşlar üstü çatı gibi sanki. Burçların üstü çatı varmış gibi. Şöyle geliyor. Şuradan yine birleşiyor.
Şurada kapımız var. Şöyle çift bölme onun için çizgi şurada kalınlık olsun arkadaşlar. Bu tür şeyler çok basitmiş gibi geliyor ama dediğimiz gibi her zaman resmin genelini detaylar bütün oluşturduğu için. Şunlar da arkadaşlar, şu çarpılar da hep çift çizgi olması lazım. Çünkü kalın oradaki tahtalarda incelediğiniz zaman bakıyorsunuz. Taş işçiliğiyle yapılmış büyük bir ihtimalle. Birleştirelim. Genel olarak resmimizi hemen hemen tamamlamış olduk. Şuradan da ben şöyle hafif, şuraya göre daha açık olacak bunlar. Ama tabi taştan ayrı olduğu için mutlaka daha koyu çizmem gerekiyor tahta kısımlarını. Gölgesi de çok hafif şöyle bir ışık vereyim.
Buraya da. Evet. Evimizi de burada çizdik. Burayı da birleşmesi var. <clears throat> Mutlaka çatılar binanın dışına çıkar arkadaşlar. Şu şekilde. Şu dışa çıkacak mutlaka. Bütün yapılarda böyledir. Çatı mutlaka binanın, betonun dışına çıkmak zorunda.
Şurada görünen 3 tane pencere var. Perspektife göre çizelim. Evet. Pencere çizdik. Şurada bir kapı görünüyor. Şurada kapıyı çizelim. Görünen bir kapı. Şurada da 2 tane pencere var arkadaşlar. Şöyle yapayım. Burada yine ışık görmediği için burası daha koyu olacaktır. Resmimizin. Şuradan gelen ışık olduğu için buraları daha açık olacaktır arkadaşlar. Şurası daha koyu.
Şu bölüm. Buraları daha açık olacaktır. Şu bölümü biraz daha koyulaştıralım. Daha iyi anlaşılsın. Şu bölümde de kenarlarda lastikler var arkadaşlar. Şuralarda. Ben şöyle birkaç tanesini yapayım. Bunları detaylı çizebilirsiniz. Şu şekilde. Herhalde vapurların yanaşması için kullanılan bir şey. Çarpmasın diye. Bu kenarlarda da lastikler var. Genel olarak resmimizi bitirdik.